Adım Orhan Kayra. Bugün beş yüzüncü kitabımı okudum. Kitap okumayı herkese öneriyorum. Çünkü kitap okumak çok güzel bir şey ve her okuduğunuzda bir maceraya giriyorsunuz.
Evet, Orhan bugün e, dün beş yüzüncü kitabını okudu. Bugün beş yüz birinci kitabını okudu. Orhan'a her yüz kitapta bir böyle pasta kesiyoruz. Bizim evde sadece doğum günlerinde pasta kesilmez. Bir de kitap, e, her yüz kitapta bir pasta kesiyoruz. Ve Orhan'ın istediği bir dileğini gerçekleştiriyoruz. Her yüzde bizden e, çok bir şey istemiyor ama o istediğini yerine getirmeye çalışıyoruz. Biz ne diyoruz doğum günü e, de iyi ki doğdun diyoruz değil mi?
Evet.
Ama Orhan kitap okuduğunda mumu söndür bakayım. Biz iyi ki okudun Orhan diyoruz. İyi ki okudun. Ee, kitap okumayı seviyor musun Orhan? Gerçekten seviyorsun.
Seviyorum.
Öneriyor musun?
Öneriyorum.
Kendi yaşıtındaki arkadaşlara, yetişkinlere? Neden biz kitap okumalıyız?
Öneriyorum. Çünkü daha bilgili oluruz. Okumamız hızlanır. Yeni kelimeler öğreniriz. Ondan sonra akıcı okuruz. Ve telaffuzumuz gelişir.
Süper. Teşekkür ediyorum kitap okuduğun için. Yani ee, kitap okuyup ileride güzel bir meslek sahibi olursan başkalarına da faydalar, e, faydan olur diye düşünüyorum ben. Sadece kendine değil, topluma da bir faydan olur. Bunun için ayrıca teşekkür ediyorum. E, gururumuzsun. Teşekkür ediyoruz. El salla bakalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz. İyi ki okudun.